Merhaba arkadaşlar. Öncelikle grubumuza hoş geldiniz. Grubumuza yeni kaydolan arkadaşlardan sürekli mesaj gelmesi konusunda şikayetler alıyoruz. Şimdi bu konudaki grup ayarlarını nasıl düzenleyeceğimizi göstereceğim. Önce grubumuzu açıyorum. Sağ üst köşede oturum açın bölümünü tıkladığımda daha önceden hangi e-posta adresiyle gruba kaydolmuşsanız o adresi buraya giriyorsunuz. Daha önceden adresim kayıtlı olduğu için burada gözüküyor. Ve bu şekilde giriş yapıyorum. Sağ tarafta üyeliğimi düzenle bölümü var bakın. Orayı tıklıyorum. Bu aşamada 4 seçenekten birini seçmeniz mümkün. Gruba üye olup hiçbir e-postayı almak istemiyorsanız en üstteki seçeneğe tıklıyorsunuz. Kısaltılmış e-posta, yani günlük birden fazla olmayacak şekilde her gün yeni aktivitelerin özetini almak istiyorsanız ikinci seçeneği. Derleme e-postası istiyorsanız üçüncü seçeneği. Her gelen mesajdan haberiniz olması için de dördüncü seçeneği işaretleyip bu ayarları kaydettiğiniz zaman bu sorunu çözmüş oluyoruz. İlerleyen zaman içinde gruba nasıl soru yollanabilir? Bununla ilgili teknikleri de anlatmaya çalışacağım. Şimdilik teşekkür ederim.